Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine aynı kıyafetteyiz ve bir challenge daha çekiyoruz. Şimdi challenge'ımızı anlatıyorum. Bu kutuda şarkı adımları yazıyor. Ben bir sürü şarkı yaptım. Ee, sonra bununla böyle elimizle karıştırırsak böyle böyle falan olacak. Sonra hepsi bir, e, düşecek kağıtlar. Bu böyle düşecek, içi görünecek yaptım. Sonra ben de böyle karıştırmaya karar verdim. Ee, şimdi oyunumu anlatıyorum. Bunun içinde şarkı adımları yazıyor. Şöyle göstereyim. Şarkı isimleri yazıyor. Sonra ikimizden biri bunu çekiyoruz. Şarkının başını söylüyoruz. Melek de şarkının devamını getirebilirse e, istediği şeyi yapıyor. Eğer şarkının devamını bilmiyorsa ben ona minicik küçücük cezalar verebiliyorum. Yap, yapabildiği cezalar. Artık başlayalım bence. Şimdi e, ben başlayayım, şöyle gidelim.
Taş gibi.
Tamam.
Taş.
Elenen başlar.
Tamam. Taş. Kağıt, makas.
Elendim. Ben başlıyorum. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hemen karıştırıyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Bakmak yok.
Hayır, içine düştü bir saniye. Evet bakalım.
Sen seç hadi.
Bunu seçtim. Oo, Ya Habibi çıktı. Arkadaşlar Ya Habibi çıktı. Ee, şimdi ben onu söylüyorum. Melek de devamını getiriyor. Bir gözüm görmüyor, bir kulağım duymuyor, bir elim tutmuyor. Hayat sensiz yarım.
Ya ben ya Habibi.
Bilmiyor musun? Söyle yine de bildiğini.
Ya Habibi dünya dönüyor ama.
Evet. Hayır. Tamam hadi söyle.
Diğer devamını bilmiyorum, unuttum.
Tamam tamam sen söyledin yine de. Şimdi bu benim burada duruyor. O Melek söylediğine göre ne istiyorsun? Ne yapacağım Melek? Kesin bir şey alacak arkadaşlar. Ben de Ya Habibi'ye bir tane yıldız attım. Çok seviyorum çünkü şarkısını. Su mu içmek istiyorsun? Evet hadi iç. Yani şimdi Melek karıştırsın. Al bakalım Melek. Evet arkadaşlar o sırada ben şöyle kalemimi göstereyim. Arkasında şöyle bir şey var. Evet al bakalım karıştır. Bu arada Melek okuma yazmayı bilmiyor arkadaşlar. O yüzden ben okuyorum. Tamam seç bakalım.
İnşallah şey çık.
Ne çıktı?
Ya!
<laughs> E baba çıktı. <laughs> Ben de devamını söyleyeceğim.
Sen söyle ilk başına.
Ya ben bilmiyorum.
Ben söylemeyeceğim.
E baba şık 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 şık. <laughs>
Annemin şarkısını aç.
Hayır açamıyoruz. Şarj yok. Hadi neyse söylemiyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam bilmiyorsun.
Ceza koy buraya hadi.
Tamam ben kendim...
<laughs>
<laughs> Tamam. Melek bunu yapamadığı için ben ona bir diğer ceza veriyorum. on saniye içinde tek ayakta dur. Ama böyle tutunmak veya böyle yapmak yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Otur. Melek cezasını yedi. Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar.
Bakmak yok.
Aa içine gitti. Neyse karıştırdım işte.
Aa.
Aa, bilmediğim şarkılar var. Aa, Faded çıktı.
Bravo. Yeah.
Yes, Faded çıktı. Şimdi ben söylüyorum. What a shot to my life, ain't no fear us. Devamını getir.
Lana
<laughs> Yavaş. Yavaş.
Tamam. Tamam ben söyle bari.
Tamam hadi.
Niye karıştırmıyorsun?
Ama böyle karıştıracağım ben.
Ama sen seçtin. Üçüncüyü seçiyorsun.
Aa evet ben bırakıyorum. Ya az önce uyduruk çıkmıştı bana. İnşallah Barbie çıkmaz Meleğe. Ya da çıkar.
Barbie ne?
İnşallah Meleğe Barbie çıkar.
Barbie ne?
Ne var ya? Aa, aa, aa. Ama Barbie var ya.
Ya.
<laughs> Bro çıktı. Aa! Başladı ya. He S. A.
Hadi aa, bana ben sakın
Tamam.
Sakın dedim.
Sakımı istikanım da yine çalıyor arabam. Bir yan zincirlere getir gündüz yanımda.
Sen söyle hadi.
Araba bizi karanlıkta ay ışığın kesimiti. Az önce böyle.
Niye gülüyorsun hadi?
Nefesim tükendi.
Hadi.
Böyle öksürdü ya. <laughs> Tamam hadi. Ee, sen sana bro çıkmıştı. Bro sende duruyor. Şimdi ben mi seçiyorum?
İnşallah şuna Barbie çıkar.
Hayır, inşallah Barbie çıkmaz. Hayır. Aa, uyduruk çıktı. Yaşasın, uyduruk şarkı söylüyorum. Ee, ne diyor? <laughs> Meleğin <laughs> öksürmesi. <laughs> Öksürmesi.
Keşke uyduruk bana çıksaydı.
Ve uyduruk melek ağlıyor. Tamam hadi bu, bu kadar.
Allah'ım.
Artık karıştırmana gerek yok. Kesin pas çıkacak. Hayır hayır. Barbie.
Söylemeyeceğim.
Tamam, Barbie'yi söylemeyeceksen diğer kağıdı al.
Ben onu
Diğer kart neyse artık.
O, onu alacağım.
Hayır, o Barbie. Yine Barbie. O neymiş? Pas. Pası koy. Evet şimdi arkadaşlar bu son kağıdımız. Bakın boşaldı. <laughs> Evet, bunu başını biz söylüyoruz. Devamını da getiriyorsunuz. Ne, nasıl başlayalım? Nasıl başlayalım? Ee, nasıldı? I'm a Barbie girl in the world.
Ezeme bebe, ey bebe bebe.
Öyle bir şey. Tamam arkadaşlar, devamını şu Barbie şarkısının hani var ya. E, Oh, Barbie girl.
Kırıldı.
O şarkının devamını getirebilenler yorumlara yazsın. Sizleri çok seviyoruz ve videomuzu beğendiyseniz ve eğlendiyseniz <laughs> yorumlara yazın. Sizi çok seviyoruz. Bade'nin Oyuncak Dükkanı. Hoşçakalın.